Hele hele mesele terörse, terörü bir kenara ayırmamız lazım. Terör, herkesin mücadele etmesi gereken bir konu. Bugün PKK bir terör örgütüdür. Sadece biz demiyoruz bunu.
YPG'de, PYD'de de.
Avrupa Birliği, şimdi Avrupa Birliği de bunu böyle tanımlamış durumda. Avrupa Birliği. Amerika Birleşik Devletleri de tanımlamış durumda. Uluslararası pek çok kuruluş tanımlamış durumda. PYD, YPG dediniz. Şimdi PYD, YPG her ne kadar kök olarak benziyor olsa da Avrupa Birliği'nin ya da pek çok ülkenin terör örgütü diye tanımladığı bir yapı değil. İkisi arasında fark var. Ha, kök aynı mı? Evet. Kök aynı mı? Yani olabilir. Baktığınız zaman örgüt yapısına baktığınızda aynı kökü aynı yerlere doğru çıkıyor. Bütün dünyada temel ham madde fiyatlarında korkunç bir artış oldu. Dolar bazında korkunç bir artış oldu. A'dan Z'ye her şeye zam geldi. Kömüre de zam geldi, kütük ağacı da zam geldi, kağıda da zam geldi, her şeye zam geldi. Dolayısıyla hangi fabrika olursa olsun, ister Türkiye'de olsun, isterse dünyanın başka yerinde olsun, bu ham madde fiyatlarında ve enerji fiyatlarındaki artış karşısında fiyatlarını artırmak zorunda kaldı zaten. Bu kağıda özel bir durum değil. Doğalgaz da arttı, kömür de arttı, benzin de arttı, demir de arttı, alüminyum da arttı, bakır da arttı. Artmayan bir şey yok pandemiden bugüne kadarki sürece baktığınızda. Dolayısıyla ben kağıt kalem alamıyorumla o kadar basit bir konu değil. Her şeyi zor alıyor şu anda insanlar. Her şey pahalandı.
www.ezberbozanmedya.com.